Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere WhatsApp'ta silinen mesajları, silinen videoları, fotoğrafları, ses kayıtlarını, dosyaları, eee, zip belgeleri olsun, P D F dosyaları olsun, her şeyi. Bakın noktasından virgülüne tutun. WhatsApp'ta yaptığınız her şeyi geri getirme yöntemini göstereceğim. Fakat bu yöntemi yaparken lütfen videoyu ilerletmeyin ya da videoyu tak diye anladım deyip de kapatmayın. Çünkü çok kişi aynı şeyi yapıyor. Ee, tamam yapılabilecek bir şey ama yine de yapanlar gelip yapamadığını iddia ediyor. Çünkü ilerlettikleri için ya da videoyu kapattıkları için erkenden. Arkadaşlar şu an ilerletin, sorun değil ama video başlangıcından itibaren ilerletmeyin. Çünkü videoyu dikkatlice dinlemeniz lazım, yoksa tek bir hata bile her şeyi yokuşa sürükleyebiliyor. Neyse arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde videoya geçiyorum. Bu arada henüz değilseniz kanalıma abone olmayı lütfen esirgemeyin. Çünkü bakın size bu tarz içerikler üretiyorum ve sabahın saat onu yaklaşık bir yirmi beş dakika önce uyandım. Diğer videolarım da dokuz dokuz buçuk civarı oluyor. Neyse arkadaşlar, hazırsak başlıyoruz. Şu an WhatsApp'tasınız. Ben de WhatsApp'tayım. Herhalde siz de, bilmiyorum. Sağ üstte görmüş olduğunuz üç noktaya tıklayın. Eğer WhatsApp'taysanız, değilseniz WhatsApp'ı açıp tıklayın, yani zor değil. Ayarlara gelin buradan. Ayarlara geldikten sonra arkadaşlar buradan hesap kısmına tıklayın. Burada iki adım doğrulama varsa ee, bir saniye. Burada iki doğru iki adımlı doğrulamaya tıklayın ve eğer ki açıksa kapata basın. Kapattıktan sonra geri çıkın. Buradan e, yapacağınız tek şey bir daha girip de açmak. Şifreyi bir iki yanlış oldu. Yanlış oldu. Aman tanrım. <laughs> bir iki üç bir iki üç tamam. E-posta istiyor bunda. E, tamam. Oldu. Tamam. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Eğer ki girdiğinizde aktifse zaten aktifliği kapatın. Sonra tekrar bir tane geri çıkıp tekrar girin. Eğer ki aktif değilse aktif edin siz de. Yani bir şeyden geri çıkmanıza, bir şey yapmanıza gerek yok. Direkt olduğu gibi aktif edin. Şifrenizi belirleyin. Sonra bir tane geri çıkın arkadaşlar. Bakın tekrar söyleyeyim, belki tam olarak anlatamadım. Aktifse eğer, bakın iki adımlı doğrulama kısmına geldiğinizde böyleyse kapatın. Tekrar şifre koyup aktif edin. Eğer aktif değilse kapatmaya gerek yok zaten. Direkt olarak şifre koyup aktif edin. Sonra bir tane geri çıkın. Burada hesap bilgilerini talep et kısmına gelin. Bakın ben daha öncesinde bu videoyu çekmiştim ama daha detaylı çekmeye çalıştım şu anda. Çünkü o zaman sadece e, bu kısmı gösterdim ama yapamadıklarını söylediler. Çünkü ben orada iki adım doğrulamayı falan aklıma gelmedi. Onu çekmeyi unuttum. Şu anda da çekiyorum. Bu şunu indireyim ben. Tekrar sizlere arkadaşlar yapacağım.
Sil ve yeni rapor iste diyoruz. Arkadaşlar zaten önceki videoyu izleyenler büyük ihtimalle şu yazıyı biliyordur. Ama yine de söyleyeceğim. Burada mesajlarınızı içermez dediği kısımda kodlamadan oluştuğu için mesaj içermez diyor. Çünkü size gönderilecek olan P D F dosyasında kodlamadan başka hiçbir şey yok. Her şey tamamen kodlama değerinden oluşuyor. Bu yüzden tıklayıp da bir şey göremezsiniz. Bunun WhatsApp'ın içine aktardığınız anda bütün mesajlarınız WhatsApp'ta sanki hiç silinmemişçesine duracak. Ama onun dışında P D F içerisinde mesajlarınızı asla göremezsiniz. Bir başkasına da gönderdiğinizde, bir başkasına gönderdiğinizde yani o da göremez. Ya da bana gönderdiğiniz ben de göremem. Kimse göremez çünkü P D F içerisinde asla ama asla mesaj yazmaz. Bu şekilde arkadaşlar. Buraya geldikten sonra işte raporu talep et diyorsunuz. Talep gönderildi. yedi Mart iki bin yirmi üç tarihine kadar hazır olacak diyor. Şu an biz hangi Mart'tayız? dört Mart'tayız. üç gün içerisinde hazır olacak. Zaten ortalama üç gün içerisinde hazır olmuyor. Direkt üçüncü günde hazır oluyor arkadaşlar. Çok nadir. on talepten iki tanesinde, bir tanesinde ikinci günde oluyor o kadar. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için ve um, o kadar. Video izlediğiniz, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, lütfen başta da söylediğim gibi şu anda söylüyorum. Abone olmayı esirgemeyin çünkü bu tarz bir içeriği kimse kolay kolay üretemez ve bu tarz bir içeriğe kimse kolay kolay erişemez. Eğer ki haksızsam şu anda abone, aboneyseniz bile abonelikten çıkın. Video işinize yaradıysa lütfen abone olun. Bakın yaramadıysa olmayın ama yaradıysa abone olmanızı istiyorum. Eğer ki yapamazsanız bana açıklama kısmında bırakmış olduğum linkten ulaşabilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde yardımcı olacağız zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ben de gidip uyuyayım bari. Çok uykum geldi. Aman tanrım. Ekranım döndü. Heh, tamam.